Özledim ya. En iyisi onu görmeye gideyim. Şuradan da bir çiçek koparalım ya. Miray çiçekleri çok sever. Gidince ona veririm, çok mutlu olur. Şu canavar gibi arabamıza atlayıp gidelim ya. Vut vut. Oo, nesin sen böyle? Canavar bu canavar.
Ay öf, nerede kaldı bu fakir ya? Bıktım şurada, bıktım. Yarım saattir bekletiyor beni resmen. Eh, külüstür arabasının sesleri gelmeye başladı. Kesin geliyor fakir.
Günaydın aşkım. Bak sana ne aldım sabah sabah.
Ee, bu çiçekler ne ya? Aa, mezarlıktan mı topladın bunları pis fakir?
Hayır aşkım, saçmalama ya. Bizim bahçeden topladım. Organik yani. Kendi mahsulümüz.
Öf aman fakir ya, çiçeğin organiği mi olurmuş ya, Allah Allah.
He, o da ne öyle? Şuradaki fakir Arizona kertenkelesine de bakın. Gül gibi kızı düşürmeye çalışıyor. O kızı ben sana yedirir miyim pis fakir? Hemen şu lüks arabamla gideyim de kızı ben düşüreyim. Merhabalar hanımefendi. Bu yanınızdaki ukala herif sizi rahatsız etmiyordur umarım.
Ay merhaba beyefendi. Yok hayır etmiyor.
Hayırdır kardeşim, sevgilimize göz mü diktin, ne oluyor sana? Hop! Sevgilim o kız benim, niye rahatsız olsun benden? Böyle güzel bir kızın senin gibi tipsiz bir fakirle birlikte olacağını düşünememiştim, kusura bakma, Allah Allah. Ayrıca ben Miray Hanım'ı çok beğendim yani, size hiç yakışmıyor. Bence Miray Hanım sizden daha iyilerine layık. Ne diyorsun kardeşim sen? Sevgilim o benim, yakında istemeye gideceğim, evleneceğiz biz.
Ay nasıl isteyeceksin fakir? Babam beni sana vermez ki. Sen fakirsin. Bence Ömer Bey haklı. Ben daha iyilerine layığım.
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin Miray? Neler diyorsun sen? Biz aylardır birlikteyiz. Şimdi beni terk mi edeceksin? Biz çift şu adam yüzünden beni terk mi ediyorsun? Ne var kardeşim, bence kız haklı yani. Ben olsam ben de beni seçerdim. Senin bu külüstürünle mi gezecek kadın, yoksa benim bu lüks arabamla mı? Her şey para mı be? Her şey para mı he? Allah'ım ya.
Sadece para değil ki. Hem senden daha da yakışıklı Ömer Bey.
Ulan be, ikinizin de Allah belasını versin be.
Alın bu çiçeği de başınıza çalın. Ben gidiyorum arabama binip.
<laughs> Bin külüstürüne git bakayım hadi yallah.
Ay hadi yolun açık olsun. Bay bay.
Ulan ne biçim insan bunlar ya, ne biçim ya. Allah'ım, ben en iyisi arkadaşlarımın yanına gideyim. Arkadaşlarım beni böyle yarı yolda bırakmazlar.
Ya Barbie ne yapalım biliyor musun bence ya? Bu hafta sonu çıkalım birlikte tatile gidelim ya. Şöyle güzel bir tatile hak ettik bence.
Ay haklısın. Bence de hak ettik yani.
He, arkadaşlarım işte orada, gideyim bari yanlarına.
Zengin aşkım, peki fakiri de çağıracak mıyız tatile? O da bizimle gelecek mi?
Ya Barbie bırak o fakiri ya. Allah Allah. Bir de o mu gelecek? Sonra kafamızı şişirecek, ütülecek resmen bu, bu tatilde ya. Zehir eder o bize tatili.
Ay vallahi doğru diyorsun ya. Çok haklısın. Çenesi durmak bilmiyor. Dedikoducu mahalle karısı gibi çak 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 konuşuyor.
Aynen öyle aşkım ya. Aynen ya. Çenesiyle bıktı insanı resmen.
Vay be, demek arkadaşlarım benim hakkımda böyle düşünüyormuş. Oysa ben sadece zor zamanımda yanımda olmalarını istemiştim. Tatil falan istemiyordum. Arkadaşlar kimse beni sevmiyor. Herkes beni dışlıyor. Ne olursunuz bana destek olmak için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Neyse, sanki hiçbir şey duymamış gibi yanlarına gideyim. Bakalım ne diyecekler. Hey Barbie, zengin merhaba.
Ulan bu nereden çıktı şimdi ya? Hey Allah'ım ya.
Ay umarım konuştuklarımızı duymamıştır ya zengin.
Lan duyarsa duysun ya, Allah Allah, duyarsa duysun.
Merhabalar kardeşlerim, ne yapıyorsunuz burada? Ne konuşuyorsunuz?
Ee, şey biz tatile çıkmayı planlıyoruz da onu düşünüyorduk.
Aynen aynen, gelmek ister misin? Ama çok pahalı bir tatil yani, haberin olsun. Belki yani paran yetmeyebilir senin.
He, tamam madem çok pahalıysa gelmeyeyim ben. Siz ikiniz gidin, benim param yok.
Ha, anladım kanka, yapacak bir şey yok ya. Bizim de az paramız var yani. Anca kendimize yeter. Sana ısmarlayamayız yani.
Evet, yoksa senin de gelmeni çok isterdik yani. Sen en sevdiğimiz arkadaşlarımızdan birisin.
Ya ya bilmez miyim? Beni çok seviyorsunuz. Çok sağ olun. Bir de yalan söylüyorlar arkadaşlar. Şunlara bakın ya. Terbiyesizler ya. Sizin de böyle arkadaşlarınız var mı? Yazın yorumlara. Böyle kötü arkadaşlıklar edinmeyin. Arkadaşlarınız sizin iyi mi yoksa böyle kötü mü? Yazın yorumlara. Neyse arkadaşlar, ben de kaçayım artık. Size de iyi tatiller. Hadi görüşürüz.
Oh be, sonunda gitti ya, Allah Allah. Biz de tatile gelmek isteyecek diye çok korktum vallahi Barbie.
Ay ben de ya, Allah'tan fakir gelemiyor, parası yok. Nereden tanıştık biz bununla ya, Allah Allah, keşke hiç tanışmamış olsaydık bu fakirle.
Keşke ya, keşke. Üf, pis kokuyordu bir de. Parfüm de alamamış.
Aynen aynen, haklısın.
Vay be, demek arkadaşlarım hakkımda böyle düşünüyormuş. Neyse, kimin ne olduğunu öğrendik, iyi oldu. Bugün hayatımdan üç tane sahtekar insan sildim ben. üç. He?
Ulan al lan sana, Allah al, al lan sana, Allah al lan.
Ula oğlum ne yapıyorsun? Yavaş oğlum, canım yanıyor. Oo.
Hop, ne oluyor orada? Ne yapıyorsun sen Keko, dur.
Ulan fakir abi sen nereden çıktın ya?
Ne yapıyorsun sen Keko? Kafayı mı yedin? Niye Allah'ı dövüyorsun? Allah Allah, eline sopa almış bir de. Ne yapıyorsun sen?
Valla abi halo bana yanlış yaptı. Ben ona dedim bana elli kuruş ver, gitti bana beş lira verdi çakal.
Oğlum ya, bu yüzden adam mı dövülür lo?
Lan bu çocuk kafayı yemiş. Adamdan elli kuruş isteyince beş lira verdi diye dövüyor. beş lira daha değerli. Mal mısın oğlum sen?
Bana ne abi değerinden ya? Bana istediğim şeyi vermiyor. Ben elli kuruş istiyordum ya.
Bak Keko, Halo'yu bırak yoksa ben seni döveceğim ha.
Tamam abi ya, kızma ya. Allah Allah, ben kaçıyorum ya.
La fakir oğlum, sen benim var ya en yakın dostumsundur ha. Sen benim hayatı kurtardın lo.
Ne demek halo ya, Allah Allah, öyle senin döyak yemene göz yumamazdım hayatta. Olur mu öyle şey yani? Mağarada mı yaşıyoruz biz?
Doğru diyorsun oğlum. Bundan sonra sen benim canım kardeşimsin. Senin için canım feda ha. Ben bundan sonra seni çok seviyorum fakir.
Harbiden mi diyorsun halo? Gerçekten sen en yakın dostum ben miyim artık?
Vallahi Allah'a harbi diyorum oğlum. Vallahi sen benim en yakın dostumsun.
Vay be, çok teşekkür ederim hala, çok teşekkür ederim. Sonunda gerçek bir dost buldum galiba.
Ayıp ediyorsun oğlum ya. Hadi Allah'a emanet. Sonra konuşalım seninle sık sık kardeşim benim ya.
Hadi görüşürüz hala.
Haydi Allah'a emanet. Canına kurban senin ya.
Vallahi hala böyle dedi ama bu sefer direkt güvenmeyeceğim hayatta. Önce bir test yapacağım. Bakalım hala gerçekten beni seviyor mu? Onu önce teste sokacağız. Göreceğiz bakalım hala doğru mu söylüyorsun yoksa yalan mı? Göreceğiz.
Fakir şimdi ben anlamadım yani. Ben şimdi seni döveceğim mi?
Evet Şirek, döveceksin. Ben Halo'yu çağırdım buraya. Sen beni döveceksin. O da bakacağız bakalım bana yardım edecek mi? Yardım ederse hemen ayırırız. Şaka yaptık deriz. Hiçbir şey olmaz. Nasıl plan?
Çok iyi planda yardım etmezse ben seni pis döverim ha fakir. Elimden kimse alamaz oğlum seni.
Ya Şirek, hey Allah'ım ya Rabbim ya. Döv dediysek öyle patır kütür de dövme yani. Dövüyormuş gibi yapacaksın.
Tamam tamam sıkıntı yok, ben yapacağımı biliyorum sana. <laughs>
Tamam hadi Halo'ya gelir şimdi. Sen beni dövmeye başla biraz önce.
Tamam lan, al lan sana, al lan şunu, al lan.
Aha ne yapıyorsun Şirek? Oğlum düşmanına vuruyorsun yavaş. Aa!
Ula oğlum o ne? Şirek bizim fakiri dövüyor ya. Ula adam çok çirkin dövüyor ya. Çok sert vuruyor. Oğlum canım yandı benim lo. Ula bu adam bunu böyle dövüyorsa kim bilir beni nasıl döver. Ben en iyisi kaçayım lo.
Vay be, hala beni bıraktı gitti. Aa Şirek dur, dövme artık. Aa!
İşte böyle döverler adamı ezik. Püh sana. <laughs>
Ulan manyağa bak ya, harbiden dövdü gitti beni ya. Yetti artık be, yetti. Nefret ediyorum ben bu hayattan. Yetti artık, ben gidiyorum bu hayattan, yetti.
Ne yapıyorsun fakir, kafayı mı yedin? İn aşağı, Allah Allah, ne yapıyorsun orada?
Ay evet fakir, ne yapıyorsun? İn aşağı. Ay Miray, hepsi senin yüzünden. Çocuğu terk ettin, ne hale geldi bak. Hep senin suçun. Ay asıl sizin yüzünüzden. Onu dışlamışsınız. Hepsi sizin suçunuz asıl.
Ulan siz nasıl insanlarsınız ya? Hala suç kimin diye tartışıyorsunuz orada. Suç hepinizin suçu, anladınız mı benim? Hepinizin suçu. Hiçbiriniz sevmediniz siz beni, hiçbiriniz. Yaşarken rahat vermediniz, bari ölürken rahat verin bana, hadi.
Hayır saçmalama fakir. İn aşağı ne olursun in.
Tamam iniyorum. Ha!
Hayır fakir olamaz. Ne yaptın? Ne yaptın sen?
Hayır ya, olamaz. Ne oldu böyle?
Ne yaptık biz ya? Ne yaptık? Ona çok kötülükler yaptık. Biz ne kadar kötü arkadaşlarız böyle ya. Hayır ya, hayır.